tvbolu.com.
İYİ Parti İl Başkanlarımız, İYİ Parti İl Başkan Yardımcılarımız, belediye ve il genel meclis üyelerimiz, Düzce, Bolu illerimizden kongremize katılan tüm ilçe başkanlarımız, il ve ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, gençlik ve kadın kollarımız, saygıdeğer misafirler, değerli konuklar ve basınımızın çok değerli temsilcileri. Önce millet, önce devlet diyen çok değerli Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener önderliğinde 25 Ekim 2017 tarihinde tek yürek olup hep beraber güçlü Türkiye hayalini haykıran, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü İYİ Parti var diyen cesur yürekli İYİ Parti ailesinin düzenlemiş olduğu birinci olan Gerede Kongremize hoş geldiniz.
Değerli konuklar, Gerede birinci olan genel kuruluyla ilgili olarak divan teşekkür etmiş durumda. Divan başkanı olarak ve divan heyeti olarak siz değerli hazırını saygıyla selamlıyorum. Hayırlı olsun efendim. Değerli konuklarımız, gündemimizin üçüncü maddesi olarak sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından da İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sönmeden. Değerli konuklar, kongremizle ilgili olarak Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in göndermiş olduğu demeçlerini sizleri Divan Başkanı olarak ben okuyacağım. Türkiye'nin iyi ve cesur insanları, kıymetli yol arkadaşlarım. Kongreler siyaset hayatımızın toylarıdır. Toyunuzu saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Türk siyasetinin son 150 yılının birikimleriyle beslenen milliyetçi, adaletli ve kalkınmacı yürüyüşümüz yepyeni bir döneme giriyor. Ülkemizin bize her zamankinden daha çok ihtiyacı olduğu bir gerçek.
Cumhuriyet tarihimizin en sorunlu dönemlerinden birini yaşıyoruz. Karanlık bir girdaba doğru sürükleniyoruz. Böyle bir zamanda tarihteki örneklerinden de biliyoruz ki elini taşın altına koymaktan çekinmeyen cesurlar her daim göreve talip olmuş ve ülkemizi, milletimizi düzlüğe çıkarmışlardır. İşte bu dönemin cesur insanları da sizlersiniz. Hiçbir hesabın içinde değiliz, olmayacağız. Tek hesabımız var. O da milletimizi huzur ve refaha kavuşturmak. Bu uğurda ödenen bedeller milletimizin yüzünde belirecek tebessümle ödüle dönüşecek. Buna inanın. Evlerde, okullarda, camilerde, iş yerlerinde, sokaklarda bizi bekleyenler var. Bize inananlar var. Ne bu beklentiyi ne de inancı boşa çıkarmamak için başta şahsım olmak üzere yorulmak bilmeden çalışacağız. Yunus Emre'nin dediği gibi kader gayrete aşıktır. Cahit Zarifoğlu da ne güzel tanımlar bu sözü. Takdiri ezele teslimiz ama gayrete de aşığız. Gayret bizden, takdir Allah'tan. Siz kıymetli yol arkadaşlarım, umulmadık bir yerlerden, umulmadık bir zamanda milletin bağrından çıkıp gelen cesur insanlar. Kongrenizi bir kez daha selamlıyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı.
Değerli vekilim, Sayın Divan, saygıdeğer il ve ilçe başkanlarım, kıymetli çalışma arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz. Kıymetli katılımlarınızla Gerede birinci olan kongremizi gerçekleştiriyoruz. Vatanımız, milletimiz ve partimiz adına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli dava arkadaşlarım, İYİ Parti kutlu dava yoluna çıktığı bugüne kadar her türlü baskılara boyun eğmemiştir. Engelleri aşarak yoluna güçlenerek devam etmiştir. Milletimiz bu istikrarlı direnişe gönülden bağlanmıştır. Haktan ve adaletten yana yürüyüşümüze Fatih Han gibi, Mustafa Kemal gibi inandığımız yolda dimdik devam ediyoruz.
Çok yakında yolumuz zaferle taçlanacaktır. Gönülden inanıyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, iktidara sahip olanlar gaflet, delalet ve hatta ihanet içinde bulunabilirler. İşte bu ahvel ve şerai içinde dahi vazifemiz Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni ilelebet kurtarmaktır. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Teşekkür ediyorum.
Divan, kıymetli vekilim, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, İYİ Parti'nin gönül veren hanımefendiler, beyefendiler. Bugün İYİ Parti'nin kadrolaşmasında, kurumsallaşmasında son halka olan Gerede ilçemizin kongresini icra ediyoruz. 4 yıl önce çıktığımız bu yolda diğer merkez dahil diğer ilçelerimizde bütün hedeflerimize ulaştık. Yönetimlerimizi oluşturduk. Üye sayılarımızı arzu edilen seviyelere getirdik. Bize için verilen hedeflere ulaştık. Tabii yeterli görmüyoruz. Önümüzdeki dönem yine bunları da artıracağız. Ama bizim için eksik kalan son halka Gerede'ydi. Gerede üzerine de yaptığımız çalışmalarda çok şükür Gerede'nin insanı, Geredeli arkadaşlarımız partilerine sahip çıktılar. Gerede İYİ Partisiz olmaz dediler ve taşın altına ellerini koydular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu kongreden aldıkları güçle İYİ Parti iktidarını hep birlikte kuracağız, hep birlikte başaracağız. Değerli arkadaşlarım, bizim yola çıkmamızdaki sebeplerden en önemlisi 20 yıldır yalanla dolanla yönetilmemiz, masalla yönetilmemiz ve bunun maalesef birçok vatandaş son aylarda ya da son yıllarda görmeye başladı. O da ekonomik krizin artık dayanılmaz noktaya gelmesiyle hissetmeye başladı. Bunu nereden çıkarıyoruz? Bunu sahada gittiğimiz vatandaşlarımızın sohbetlerinden, onların görüşlerinden çıkarıyoruz. Anlaşıldı ki İYİ Parti Cumhuriyetimizin hem milli kimliğini hem de ekonomik değerlerini 20 yılda bitiren AK Parti'yi indirebilecek tek parti görünmekte sahada. Onun için millet bizi çağırıyor. Biz de bu çağrıya cevap vereceğiz. Biz geleceğiz, biz çözeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Grup Başkanım, partimizin çok değerli kurucuları, il başkanım, ilçe başkanlarım, kıymetli hazirun. Hepiniz öncelikle bu kongreye hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz partimize.
Dün biz yine beraberdik, Düzce'de beraberdik. Düzce'de Siyaset Akademisi çalışmasını Bolu Teşkilatı'yla beraber yaptık. Bugün de bizim buraya gelmemiz kısmet oldu. Gerek Düzce gerek Bolu bu birlikteliği çok güzel noktalara taşımış iki il başkanı olması hasebiyle çok rahat ifade edeyim. Hakikaten her iki teşkilatta çok çalışan, çok özverili teşkilatlardır. Ben kendi ilim açısından da Bolu açısından da gelinen noktadan son derece mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Çok kıymetli bir sözdür. Kader gayrete aşıktır diye. Çalışmaya bu yolda devam edeceğiz. İnşallah başarılı günler, iyi günler gerek memleket için gerek bizler için çok uzak görünmüyor. Biz önce devlet, önce memleket diyen insanlarız. Bu düşünce ve bu tavır ile 4 sene önce yola çıkmıştık. Bugün bu geldiğimiz noktada çok merhale kat ettiğimizi görmekten de büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Kongrenin önce Gerede'ye, sonra Bolu'ya, sonra da bütün memleketimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
tvbolu.com.